Evet arkadaşlar. Ressam abisi, psikopat ressam. Muhaha diyor sizi diyor, hepinizin diyor çizeceğim diyor. Çizecekmiş biz dostum. Bas düğmeye kaçırdı. Aman tanrım. Dostum manyak bir ressam. Bu manyaktan kurtulmalıyız.
Mavi. Gösteriyor King Kerem. Yeşil. Dostum boyalar zehirli galiba.
Aynen bu arada zehirli. Hadi dostum. Hadi dostum hadi çık.
Zıpla.
Hadi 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 hadi.
Zıpla.
Haydi.
Zıpla.
Herkes burada. Gidiyoruz. Go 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 go. Yine yiyecek bizi. Aman tanrım yedi.
Bütün her şeyi yeniyoruz.
Yine gördük adamın dişlerine, bakalım nasıl yapmışlar. Midesinden,
Kaydırak var.
evet midesine gittik. Ve şurada bir kemik var. Bu da neyin nesi?
Kaburgası galiba. Hiç böyle bir şey görmedim ben.
Göğüs kafesi midir? Nedir bu? Aman tanrım boşluktan düştük. Bu göğüs kafesi galiba onun.
Bilmiyorum. Hadi yürüyün.
Hadi dostum. Aman tanrım.
Bu seferkin güzel yapmışlar. Bak orada kalp var, göğüs kafesi bak.
Evet, göğüs kafesi burada.
Ya biz kalbimizin üzerinden mi sıçıyoruz acaba?
Hepsinden kurtuldum bir kere de dostum.
Ve yine bok.
Ve kaka.
Kakalara geldik dostum.
Kakaları da bitirdik. Çıkış. Kakadan sonra çıkış var dostum. Ne oldu lan?
Dostum. Sonunda.
Gaz varmış yandan gelen.
Düşünsene zıplanıyorum, bir denesene. Zıplanıyormuş.
Ah, göremedim, göremedim, göremedim bu sefer.
Aman tanrım. Zıpla. Oh be.
İşte budur be, geçtik en sonunda.
Ninenin örgülerine geldik.
Evet dostum, bu kim ya?
Aman tanrım.
Bak ipliğe bastık ya.
<laughs>
Örgücü psikopata geldik şimdi. Örgücü ne? Bu da milleti öldürüp bu da milleti örgü ipleriyle öldürüyormuş dostum.
Yine boyacıya geldik. Aman tanrım.
Boyacı. Çabuk diyor buradan diyor kaçın diyor. Oğlum burayı geçtik ya biz ya. Resmine mi zıplayacağız?
Resmin içine girdik. Resmin içinden ne ara lağıma düştük? Değil mi Ercan amca?
Hadi dostum hadi hadi. Adamın resim çizdiği yerlerde geziniyoruz. Başka bir resme girdik şimdi de. Aman tanrım, bitti mi lan? Evet dostum bitirdik. Evet arkadaşlar bitirdik. Gel yan yana dizilin. Yan yana dizilin. Evet arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Bye.